Hepinize merhaba arkadaşlar. Telefonunuzda durduruldu hatası alıyorsanız bu videoda durduruldu hatasını nasıl kaldırabileceğinizi anlatacağım sizlere. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar, bahsetmiş olduğum durduruldu hatasının birkaç ekran görüntüsünü sizlere göstereyim. Ardından sorunu nasıl çözebileceğinizi sizlere göstereyim. Eğer telefonunuza bu şekilde hatalar alıyorsanız %100 çözüme ulaşabileceğiniz iki yöntemi anlatacağım sizlere arkadaşlar. Şimdi ilk önce ayarlara giriyorsunuz. Daha sonra uygulamalar yazan yere tıklıyorsunuz. Daha sonra uygulamaları yönet seçeneğine tıklıyorsunuz. Burada hata veren uygulamayı bulup veri tabanını temizle seçeneğine tıklıyorsunuz. Misal Chrome hata veriyorsa alan yönetimi diyorsunuz. Tüm verileri temizle seçeneğine tıkladığınız zaman bu sorun çözülüyor. Eğer baktığınız sorun çözülmediyse ne yapacaksınız arkadaşlar? Mecbur telefonu sıfırlamanız gerekiyor. Sıfırladığınız zaman da içindeki tüm bilgileriniz siliniyor. Üstte sıfırla yazdığımız zaman direkt çıkıyor zaten. Tüm verileri sil ve fabrika ayarlarına sıfırlamaya tıkladığınız zaman bu sorun komple ortadan kalkıyor. İşlem bu kadarıdır arkadaşlar. Bu videoda durduruldu hatası kaldırabileceğinizi anlattım sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.